Biraz yeni sezon e, temennisi ve birleştirici bir konuşma gelmiş e, Başkan Ahmet Nur Çebi'den dün. E, tabii transferler üstünden de biraz nasıl bir sezon Beşiktaş'ı bekliyor konuşalım. E, birçok bölgeye takviye yapmış durumda Beşiktaş ama işte e, savunmada belki birkaç hamle daha gelebilir. E, hocam nasıl buluyorsunuz ve Valerien Ismael sizce bu kadrodan nasıl verim alacak?
Şimdi tabii <laughs> ilk etapta hepimizin de ilgisini çeken ön blok oldu.
Tabii.
Santrafor bölgesi. Burada esas sol tarafta nasıl olacak ofansif onu düşünmemiz lazım. Onu sorgulamamız lazım. Orada Cenk'le mi oynayacaksınız, Muleka'yla mı oynayacaksınız? Ee, bir tek eksiğiniz oluyor. Tabii hani üçlü oynanıyor diyorum ama dörtlü mü de oynar, beşli mi oynar orta sahada? Bunlar hepsi ilerleyen.
Vallahi şöyle, e, Serdar Sarı da kamptan bağlantı yaptı. E, Reha Kapsal, Reha Hoca demişti ki e, yani aslında Beşiktaş'ın bu mevcut oyuncularla sanki dörtlüye de yakın bir e, sistem oynanabilir. Serdar Sarıdağ da kamptan dedi ki e, Beşiktaş dörtlü oynayabilir ama o zaman takımın başında Valerien Ismael olmaz.
Yo, dörtlü de oynayabilir.
<laughs> Öyle dedi yani.
Öyle öyle bir şey geçmiyor.
Ha, o kadar net üçlü oynatmak istiyormuş hocam.
Yani de üçlü zaten onun ana
Pereira da öyle diyordu. Gitti. Başında olmadı. Dörtlü oynamaya başladı.
ana ana
Yani
Ben Serdar Sarıdağ'ın elçiye zeval olmaz söylediğini söylüyorum.
prensipleri olarak doğru. Ana prensip olarak üçlüde e, diretiyor. Üçlü oynamak istiyor ama takımlar üçlü de oynar, dörtlü oynar. Hocam ben burada hep anlatmaya çalıştım. Artık çift santrafora döndü Avrupa. Dünya takımları çift santrafor dört dört ikide oynuyorlar.
e üç beş iki oynarsan çift santrfor oynarsın.
Bak değiştiler artık.
dört dört iki zor biraz da ne?
Yok var Avrupa'da artık takımlar bu tarz düştü.
Ya var da adam koşan dört tane adam var burada. O iki tane santrforlardan ikisi de koşuyor.
Ya işte ben de benim benim de anlatmak istediğim şu, elinde senin şu anda o tarza oynayacak bütün variabil olarak bir sürü oyuncun var.
O zaman oynarsın yani. Yani tempolu adamlar varsa oynarsın.
Şu anda et, etkili bir takım var Beşiktaş'ta. Dörtlü de oynar, üçlü de oynar, beşli de oynar orta sahada. Oynarsın. Oynamazsın değil. Çünkü esas sen dörtlü oynayacaksan, üç dört üç oynayacaksan ya da o şekilde e, sol tarafta kim oynayacak? Esas o. Muleka'yla mı oynayacaksın? E, Cenk'le mi oynayacaksın? Çünkü çok Muleka'nın orta tarzlarını biliyorsun. O kadar çok e, isabetli değil. Çünkü önünüzde bir tane direk var. Weghorst'ta biliyorsun hemen Herakles A Z Alkmaar'da zirve yaptı.
Wolfsburg yine.
Ondan sonra Wolfsburg'da da en iyi dönemlere geldi. Ha, şöyle söyleyeyim tekrardan, bizim ülkemiz için çok mükemmel bir santrafor aldılar. Tartışmayız onu. Avrupa'da neden istenmemesi nedeni çok farklı. O tarzdaki oyuncuları daha üst seviyelerdeki takımlarda, ama bizim ülkemiz için emin ol şu anda Beşiktaş'ın ön tarafı roket atar gibi oldu. Tekrardan tekrar vurgulayacağım. Sadece Cezan Weghorst'ta sadece Ghezzal on tane gol attırır. Bak bunu yazın bir tarafa. Bunun arkasında Cenk var. Ve hepsi de, üçü de, bak üçü de vuruş teknikleri çok iyi.
Muleka var.
Afrikalılardan biliyorsun vuruş teknikleri çok pek nadir az çıkar adamlar.
Ya Muleka var ya nereden nasıl vuruyor stoperlerin yanından
İşte bak
Acayip.
ya hayret ediyorum acayip.
ne, ne, ne demek istiyorum? Üç tane teknik kapasiteleri, vuruş teknikleri çok iyi ve dışarıdan da vuran oyuncular bunlar. Burası bir kere ölümcül at diyelim burada. Önemli olan burada siz Cenk'i mi sol tarafa atacaksınız, Muleka'yı mı sol, sol tarafa atacaksınız?
Muleka'yı mı?
Beşli mi oynayacaksınız? Ki oynarsa, önde ikili oynarsan çok çok büyük iş başarır burada.
Bak bir şey söyleyeyim sana. Hani dört dört iki değil de dört iki dört.
Cenk ve Weghorst yan yana mı diyorsunuz hocam?
Şimdi dört dört iki derler ama dört iki dört oynayacak.
Aynen evet tabii.
Yani sağda Ghezzal, solda Muleka, çift santrafor ikisi.
O şekil.
Dörtlü o denemiyormuş hocam.
Gedson'la Josef. Ya denemiyorsa kendi bilir. Ya bir, bak üç bak tabii.
Yapman lazım. Yapman lazım. Oynaman lazım.
Şimdi şöyle söyleyeyim sana. üç tane iyi stoperin olur. Üçlü oynuyor ya burada bir tane stoper var. Hadi biraz bir buçuk da şey Wellington.
Wellington.
E Allah selamet versin gerisi yani.
Şimdi bir yerli stoper
Yani.
Alacaklar galiba.
aranıyor bu arada Beşiktaş'ta.
İstanbulspor'daki ne diyorsun ama şimdi senin elinde bir Serdar var.
Emrecan Uzunhan.
Senin Serdar, senin İstanbulspor'dan gelenden daha <clears throat> tecrübeli değilim. Çünkü takımın içinde lig oynamış, lig oynamış ama size daha şimdi bunu oynadığınız zaman daha tecrübelisin. Çünkü o kapatmaları çok iyi yapmanız lazım. Rıdvan kaldığını düşünüyoruz. Yani Rıdvan şu anda öyle düşünüyoruz.
Ee, yani evet şu an öyle görünüyor. Yani ödeme sisteminde farklılık isteyince Beşiktaş Frankfurt masadan kalktı gibi şu an.
Burada Rıdvan oynayacak. İki tane adamım var. Yani şimdi Frankfurt'un masadan kalkmasının ana nedeni, paradan falan belki o şekilde geliyor ama şeyin, Kostic'in Juventus'a gitmemesi.
Hmm.
Kostic Juventus'a gitmiş olsaydı alırlardı. Kostic var ya çok enteresan bir oyuncu. Yani Kostic'in önüne çıkman için beş gömlek üstün olman lazım orada. Bu gerçeği konuşalım. Juventus almayınca iş orada bir dağıldı. Kostic kaldı. Evet. Bu sefer burası. Çünkü Traore oynuyor. Onlar üçlü oynuyorlar onlar da. Traore orasını kapatan, çok iyi kapatan bir takım oyuncu. Siyah e, Afrika kökenli. Önünde de Kostic. E, Kostic abi. E, öyle bir, <laughs> bir oyuncu değil. Hani kolay kolay onu geçmeniz sizin zor. Adamlar yatırımını yaparken ona göre hazırlıklarını yapıyorlar. Bir de yedekte onların yedeğinde olan onunla devam ederiz diye düşündüler. Şimdi Rıdvan'ın kalması Beşiktaş'ın bu kadrosunda bu üçlü aldığınız sizin bu santraforlarda çok etkili olur. Rıdvan'da.
Ya
Çok faydalı olacak.
Tabii.
Rıdvan, Rıdvan nasıl gidiyor geliyor herif var ya müthiş bir
Çok faydalı olacak. Yani
Yani Rıdvan'ın kalması
performansı var.
şimdi
bilmiyorum tabii, e, Rıdvan hep Avrupa hayali vardı tabii ki ve bu kadar yaklaşmışken Frankfurt çünkü Avrupa şampiyonu olmuş bir takımdan bahsediyoruz ki bence e, sistem anlamında da Rıdvan'a çok şey katabilecek bir takımdı ama e, belki doğru zaman değildi, bilemiyoruz.
inşallah gene olur ya. Tabii tabii. Mutlaka, mutlaka.
Onun e, şeyini çok bilmiyorum ama duyduğumuz kadarıyla, yani onu tanıyanlardan duyduğumuz kadarıyla çok da bu transfere takılıp performansını geriye çekecek bir oyuncu değil.
Ya işte onu anlatmak istedim.
Değil değil. Ben de.
Depresyona girmesine gerek yok. Sen yine büyük bir takımda oynuyorsun. Türkiye'nin büyük takımlarından bir tanesinsin.
Ama Rıdvan'ın kalması Beşiktaş için çok çok büyük bir artı oldu. Yeni bir tra- transfer gibi olur yani
Evet.
Şimdi şöyle kalırsa bir de o işte şurada hep gene geleceğiz.
<laughs> bence.
Ee, Beşli mi yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Dörtlü yaparsan dörtlüdeki
Bu ya bu yapmayacak belli zaten bak.
dörtlü de ama bu sefer orta sahan dörtlü nasıl olacak hocam?
Ben sana söyleyeyim.
Üç.
Bak şimdi. dört.
Yine yapıyoruz kadroyu.
Ro Rozier, Rozier,
Rozier tamam, Ghezzal tamam.
Wellington yeni gelen e, Saiss.
Ee, şey Saiss.
Solda Rıdvan dört. Gedson'la Souza iki. Ghezzal, Muleka ve Bors, Cenk.
Ben söyleyeyim, burada yazık olan kim olur biliyor musun? Beşli oynarsa herhalde ona yer buluruz Emirhan'a.
Evet.
Em
Emir ama be, ya ama burada diyorum ki bak üç tane üç tane süper stoperin
Emirhan'a yazık olur burada.
Emirhan'ın da oynaması lazım bence.
olursa evet.
Yani hem de nasıl biliyor musun? Emirhan, ya bu, o tarzdaki oyuncuya beş milyondan transfer yapıyorsun. Emin ol.
Ya herhalde canım. Ben Emirhan'ı çok tutuyorum ya.
Emin ol. Emirhan
Ben dedim ki
Evet.
inşallah, inşallah aynen.
Emirhan'ı koyarım, on tane adam koyarım yanına ama şu var. E Gedson'u aldılar şimdi. Ama
E geç sonra ikisini böyle yaparsın.
Yani fizik kalitesi de ve kondisyonu da çok yüksek yani Emirhan'ın.
Emirhan'ı öne koyarsın hocam ya. Koy Emirhan'ı oynat.
ya o zaman ya o zaman Cenk'i keseceksin yani.
Cenk'i niye keseceksin? Gene gene farklı oynatırsın.
Fark etti. Ya o zaman kesebilirsin yani. Fark etmez.
Yok yani farklı oynarsın.
Ya olur o, o, yani
Tabii hocalar onlar için onlar çalışıyorlar. Esas biz Beşiktaş'ı nerede süzeceğiz? otuzunda Sampdoria maçı. Sampdoria ile açılış var ya.
Evet, bu arada e,
Orada nasıl olacak?
bu üçlü oynatacak
Bugün de maçlar var
Beşiktaş'ın
bu kesin.
galiba.
evet bugün de var hazırlık maçları. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre bayağı zorlu. Werder Bremen var, e, Mainz var, Salernitana var, Sampdoria var.
Bundesliga ikisi de.
Yani ama iyi takımlar yani.
İyi tabii.
Bir seyretsem ben onların bir tanesini de bir baksa.
Hani
Bu üçlü oynayacak kesin.
bugün var hocam.
Bugün var, bugün.
Öyle mi? Kaçta?
Yani bizim kamplardan aldığımız e, hem muhabir arkadaşlarımız hem yorumcu giden takip eden e, yorumcularımızdan, meslektaşlarımızdan aldığımız kesinlikle e, üçlünün dışına çıkmak
Çıkmaz.
Tamam
Ben de.
istemediği yönünde. Bu arada hoca kendi de geldiğinde söylemişti.
üçlü.
Yani ben bu sistemde rahatım. üç yüze yakın maç oynadım bu sistemde. Böyle oynamak istiyorum şeklinde.
Ya öyle şey.
Ha, ama tabii sezon içerisinde bu iş değişir mi değişmez mi onu bilemiyorum.
Şöyle şimdi bakın. Conti de üçlü oynadı.
Hep üçlü oynuyor. Tottenham'a gelir gelmez üçlüye çevirdi.
İngiltere'de şimdi onun için oynadı ve şampiyonluklar yaşadı. Sizin o bir ana prensibiniz vardır ama ona göre de önünüzdeki oyuncular çok. Üçlü mü oynayacaksın, beşli mi oynayacaksın önünde?
Ya arkadaki üçlü oyuna gir.
<laughs> Burayı da toparlayalım yavaş yavaş.
Ya şimdi İta İtalya'da oynuyor. O Chiellini, Chiellini mi?
Trabzonspor'a geçeceğim.
Chiellini herif kaç yaşında?
Kendini.
Chiellini.
Ya baktım o final maçında Santa yuvarlağının önündeydi herif ya.
T M L S hocam o da.
E, hocam onların onlar
Üçlü oynarken. E sen oraya çıkmazsan ya var ya. Şimdi üç tane iyi stoperin yoksa arkadaş üçlü oynamam ben.
e şimdi bak
Ben, ben işte neyse gene isim söyleyeceğim. Adam onlarla falan ya.
biliyorum sen hiç beğenmezsin onu.
E yani ya beğenmezsin değil abi ben yani onun katkısını düşün. Başka oraya bir tane Emirhan'ı koyduğunu düşün.
Ben inşallah hoca, inşallah temennimiz o, Emirhan'ı kesmez, Emirhan'a süreklilik verir.
Yani bir stoperin yerine.
Emirhan Türkiye'de fazla kalmaz, emin ol kalmaz.
Ben de çok tutuyorum canım yani.
Emin ol, emin ol kalmaz. Çok enteresan bir oyuncu yakaladık. Türk Türkiye olarak. Beşiktaş zaten bunları çıkarıyor hep bize.
E, kalecin sen de kalecin de şampiyon oldun.
Evet.
Rıdvan'la şampiyon oldun. Artı bir tane daha çıkardın. Serdar'ı çıkardın.
Peki.
Bir tane daha çıkar. Bak şimdi bir sürpriz çıkar mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir tane daha gelir mi bilemiyoruz.
Bir dakika ya.
Olabilir.
Nasıl oynatacaksın? üç dört üç oynat. Yap bakayım.
O dörtte, dörtte oynatamazsın. Beşte olursa oynatırsın.
Yani yani
İnşallah beşte oynar da görürüz onu.
üç beş iki mi?
ama
Tabii.
Ha.
ama o zaman Muleka'yı nerede oynatacaksın?
Ya bir yapacak abi sol tarafa bir şey atıyor.
Yani olmaz. E, Ghezzal iki onlar gidip gelemez ki arkadaş.
O, hocam Ghezzal'ın arkası sağlam bak. Allah Allah'tan Rose, Rose deli dolu ama sağlam bak.
Kimin? Ya bırak ya Roze'nin bir tane kademesi yok.
Deli dolu ama sağlam.
Offside'i bozuyor. Yapma ya.
Hocam bak şunu söylerim. Deli, deli dolu olduğu için sağlam orası.
Saatli bomba ya.
Hadi gene gidiyor deli tavuk gibi gidiyor ama e,
Geçen seneki o şeyi ne o? Offside'i bozdu, iki tane gol.
E, Trabzonspor'a
onlar onlar
Kademe
geçeyim.
onlar onlar yaşıyoruz ya.
Son bölüme yaklaştık.
Yani e, <clears throat> temennimiz bizim e, nasıl Fenerbahçe'de Arda'yı söylediysek ne kadar çıkacak, ne kadar oynayacak.
Evet.
Buraya da geldiğimiz zaman çünkü hakikaten çok ekstra bir yetenek. Ekstra bir oyuncu yani şeyde.
herhalde canım.
Emirhan da ekstra bir oyuncu.